De demişken, seçmenlerin durumundan da bahsetmişken tabii dün önemliydi. Saat on yediye kadar listeler verildi, verildi, verilmedi, geçmiş olsun. Öyle bir durum söz konusu ya. Dolayısıyla bununla ilgili yaşanan sıkıntılar, biz sadece İstanbul'da DEM Parti verdi mi vermedi mi, on altı elli beşte mi ulaştılar, on yedi sıfır birde mi sıfır dörtte mi vesaire o tutanaklarla ilgili haberlerin çok yoğunlaştığını akşam itibariyle gördük ama başka bir şeyler daha var Cumhuriyet Halk Partisi açısından. Yani seçime giremeyebilecekleri bazı ilçeler söz konusu. Mesela Manisa, Saruhanlı, Balıkesir, İvrindi, Antalya, Muratpaşa. Bu ilçelerde tam anlamıyla bir liste krizinin yaşandığını söyleyebiliriz. Saatin de tutturulamaması haliyle bu nedenle sonuç olarak C H P'nin bu ilçelerde seçime giremeyebilme ihtimali yüksek görünüyor.
Aday listelerinin son teslim günü olan yirmi Şubat'ta seçim kurullarında yoğun bir mesai vardı. Listeler kimi yerlerde son dakika yetiştirilirken bazı ilçelerde başvurular kabul edilmedi. O ilçelerden birisi C H P lideri Özgür Özel'in memleketi olan Manisa'nın Saruhanlı ilçesi. C H P'nin belediye başkanı adayı Zeki Bilgin'in adaylık başvurusu sırasında elektrikler kesildi. Bu nedenle başvuru Y S K sistemine geç girildi. Kabul edilmedi. C H P yönetimi listenin on yedi sıfır sekizde girildiğini iddia ederek itirazda bulundu. Bilgin ise elektrik dağıtım şirketinden kesintiye ilişkin yazı istediklerini söyledi.
Merhaba, ben Ali Kundakçı, Cumhuriyet Halk Partisi İvrindi Belediye Başkanı adayı.
Balıkesir İvrindi'de de eşi benzerine az rastlanır bir olay yaşandı. C H P'nin İvrindi İlçe Başkanı Ayhan Arslan Bey partisinin aday listesini Y S K'ya teslim etmedi. Görevinden istifa ederek kayıplara karıştı. C H P'nin İvrindi'de aday gösterdiği Ali Kundakçı yaşananlara tepki gösterdi.
Saat ikiden beri İvrindi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığındayım. Maalesef ilçe başkanı bizim dosyalarımızı seçim kuruluna vermek için gelmedi. Defaatle aramamıza rağmen gelmedi. Dolayısıyla bugün dosyalarımızı seçim kuruluna teslim edemedik.
Antalya Muratpaşa'da da benzer bir kriz söz konusu. C H P Genel Merkezi'nin onaylayarak gönderdiği belediye meclis üyesi listesi yerine Muratpaşa İlçe Başkanı Hasan Şahin kendi hazırladığı listeyi ilçe seçim kuruluna verdi. İlçe başkanı listenin birinci sırasında yer alması gereken Önder Kurnaz yerine vergi baş müfettişi Erkan Çelik'i birinci sıraya yazdı. Listenin dokuz ve on beşinci sırasında yer alan isimler de değiştirildi. İlçe Başkanı Hasan Şahin C H P yönetimi tarafından görevden alındı. Antalya İl Başkanı Naim Kamacı'nın da yaşanan kriz nedeniyle il başkanlığından istifa etmesi gündemde. İzmir'de de adaylık tartışmaları sürüyor. Genel merkezin aday belirleme yöntemini eleştiren Foça İlçe Başkanı ve beraberindeki sekiz yönetici toplu halde istifa etti.
Partisi'ne
Cemil Tugay'ın aday gösterilmesine itiraz eden C H P örgütü istifa dilekçelerini İzmir İl Başkanlığı ve C H P Genel Merkezi'ne gönderdi.
Zaferlerin, başarıların.
Bütün partilerde öyle ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde son ana kadar mutlaka sancılı bir durum yaşanmış farkındaysanız sevgili izleyiciler. Peki dün C H P'nin grup toplantısı vardı. O grup toplantısı sonrasında C H P Genel Başkanı Özgür Özel aynı zamanda gazetecilerin de mecliste sorularını yanıtladı. Bugün daha da ayrıntısını hep birlikte öğreniyoruz. Nedir o ayrıntılarda ne vardır onu bir iletelim. Özellikle işte on beş Nisan'da hani Filistin'e gideceğim diyordu ama sonra tarih vesaire bir açıklanmadı. on beş Nisan olarak açıkladı. Onu bir söyleyelim. O zaman da işte... E, Filistin Devlet Başkanı Abbas'la, Mahmut Abbas'la bir araya gelecek. O bir. Bunu bir açıklığa kavuşturdu. Gelelim iç gündeme tabii ki. Yerel seçim meselesi elbette ki önemli. Orada da yerel seçimden sonra C H P'de ne olabilir meselesi var ya, o çok tartışmalı. Çünkü bir Nisan'ı bekleyenler mi var? Ee, olağanüstü kurultaya C H P'nin gitmesini isteyecek isimler olacak mı mesela sonuçlara göre, yerel seçimin sonuçlarına göre? Bu önemli. Diyor ki Özgür Özel, üç beş hazımsızdır bunu yapanlar. E onlar da avuçlarını yalar diyor. DEM Parti ile ilgili mesele de şu. DEM Parti ile de hani görüşmeler yapıldığı, bir işbirliği yapılabilir mi, yapılamaz mı? Kent uzlaşısı bazı noktalarda evet bu işaret edildi ama diyor ki bize kazandırmak değil, gerekirse kaybettirmek üzerine bir stratejisi var.